Merhabalar, ben Doktor Pelin Özçelik. Mersin Toros Devlet Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Düzenli kalp muayenesi ne zaman yapılmalıdır? Eğer ailede genetik faktörler varsa 30 yaşında başlanması gerekmektedir. Özellikle kolesterol değerler, şeker, tansiyon ve nabız parametreleri bizim için çok önemlidir. 30 yaşından yüksek olan hastalarımızda ise senede bir defa mutlaka bir efor testi yapılması, elektrokardiyogram çekilmesi ve kalp ultrasonu yapılması özellikle önemlidir. Kalp ağrılarını biz nasıl tarif ederiz? Kalp ağrıları genellikle sol kola vuran, çeneye vuran, bazen diş ağrısı, bazen dil ağrısı olaraktan bile görülebiliyor. Ve arada sırada bizi yanıltan durumlarda bile midede yanma şikayeti bile hastada olabiliyor. Böyle durumlarda biz genellikle gastroloji gibi düşünsek de gerekli bir muayenede, elektrokardiyogram çekilmesinde ya da efor testinde bunlar kalple ilgili olduğu ortaya çıkabiliyor. Bu gibi durumlar atlanmaması gereken şeyler. Özellikle efor esnasında kalp üzerindeki baskı ya da rahatsızlık hissi, böyle göğsüme üzerine bir şey oturuyormuş gibi ya da çeneme bir şey vuruyormuş gibi. Bazen sağ kolda da ve sağ göğüste de böyle ağrılar olabiliyor. O zaman da kalp ile ilgili düşünmemiz gerekiyor. Bir kalp krizinin belirtisi olabilir. Mutlaka bir kalp doktoruna görünmeniz gerekiyor. Düzenli beslendiğimiz zaman, düzenli uykumuz ve düzenli spor yaptığımız zaman ve düzenli doktor kontrolünden geçtiğimiz zaman bunlara yakalansak bile tedavisinin olduğunu söylemek istiyorum. Hepinize iyi günler.